Oh be, birazcık da eski binle gezeyim. Tamamdır.
En- Enayi bebemesinin arabasını almayı unutmuş. Şu arabayı çalayım.
Lan. Lan o benim araba değil mi? Lan çöplük kaçtı lan. Ulan Arap. Ulan Arap. Ah.
Enayi ne oldu lan?
Sen.
Zengin zengin diye geziniyordun. Bak bir dahakine o eski bini de çalarım ha.
Ah. Yavşak. Gel lan buraya.
Gel gel ben şimdi seni.
Çakal seni. Sen benim arabayı alamayacaksın oğlum. Ben bunları çok yaşadım. Ulan sen hatırlıyor musun? Sen bilmiyorsun tabii. Benim benim arabayı benim çocuk bile çaldı. Sen ne diyorsun oğlum? Ama hepsini de yakaladım. Hatta birisi de Ankara'ya gitti. He? Selamun aleyküm. Geç lan.
Kaç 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 kaç.
Gel lan buraya. Gel lan.
Kovalama arabayı.
Of be. Alo. Şöf Fehmi şoför. A- acil bu arabayı buradan çek, hırsız var. Acil gel.
Tamamdır usta.
Bunu da çalmaz inşallah. Ben, ben az önce bir şey gördüm ama. Lan. Lan. Fehmi gelme gelme Fehmi gelme. Anana araba gidiyor, araba araba gidiyor. Lan lan lan. Çarpmış gidiyoruz. Sen gel lan buraya, buraya gel oğlum. Benden kaçışın yok.
Ah. Ulan eski binle bunu nasıl havaya kaldırdın? Adam dünden razıymış lan. Ulan ben bunu bir yerden çıkaracağım ama. Ha gördüm. Gördüm seni çakal. Seni. Arkadaşlar bu kadardı. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Yorum da çok yapın. Görüşürüz. Zaten biliyorsunuz.
Şov yapacağım.
Hani birazcık da şov yapalım değil mi?
Sen yapma kardeşim. Benim altımda S iki bin var.
O araba senin değil benim. Sen daha yeni yükledin bu oyunu. Arkadaşlar benle arkadaş olmak isteyen şeye baksın. I D'mi göstereceğim onlara. Görüşürüz. Kaydı.